Güzel bir hac yaptık. Rüştü hocamla beraber, din görevlilerimize ve hacılarımızla beraber güzel bir hac yaptık. Şimdi inşallah birazdan Cidde Havalimanı'na hareket edeceğiz. Ben öncelik itibariyle hocalarımıza, Rüştü hocama, diğer hocalarımıza ve ARTUR yetkililere teşekkür ediyorum. Güzel bir haccı bize imkanı verdikleri için.
İstedim Allah sizden razı olsun. Memnunuz.
Abi nasıl geçti? Değil mi?
Allah hepinizden razı olsun.
Son derece memnunuz. İyi hizmet gördük. Cenab-ı Allah cümlemizin hacını mebrur eylesin inşallah. Allah sizlerden razı olsun.
Evet Hacı abla.
Ben de aynı şekilde eşime katılıyorum. Çok güzeldi. Rüştü hocamıza çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
وبين لهم الصراط.
Güzel hacı yaptık ve şimdi Türkiye'ye dönüyoruz. Allah razı olsun.
Çok güzel geçti. Allah herkese nasip etsin gelmeyi. İsteyenlere bütün. Allah razı olsun hepsinden. İnşallah sağ salim Türkiye'mize dönmeyi nasip etsin. Hayırlı yolculuklar herkese.
Allah razı olsun. Herkesten memnunuz.
Evet abla, senden de bir şeyler dinliyorum. Hadi bakalım.
O da aynı görüşte.
He?
Aynı görüşte.
Çok güzel geçti. Umduğumdan daha güzeldi. Teşekkür ederim şirkete de.
Artur'dan çok memnunum. Sülalem geniş olduğu için Devamlı Artur'a.
İnşallah.
Başka hiç kimseye yok.
Her şey için teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Allah herkese nasip etsin inşallah bakalım.
Hacı abi, hacı iyi miydi?
Güzel.
Rahat mı?
Allah razı olsun Rüştü Hoca'dan ya. Ne hocam? Ha?
Allah bir daha gelmek nasip etsin bizlere.
Nasıl geçti?
Allah razı olsun.
İyi Rahattınız değil mi?
İyi geçti ya. Memnunuz. Rahatız Allah'a
Hacı abla sen de söyle bir şeyler.
Memnunuz çok.
Böyle fırsat yolculuğu yapmak.
Çok iyi geçti, sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Baştan Rüştü Hoca'ya teşekkür ediyorum. Ondan sonra da öbür hocalarıma başarılar dilerim şirketime. Ben de çok memnunum. Hepinizden. Allah binlerce razı olsun.
Çok iyi. Allah razı olsun. Hacı abla senin?
Çok memnunduk. Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Tekrar gelmeyi isteriz inşallah.
İnşallah. Evet Necati abi.
Allah razı olsun sizler.
Çekmiyor musun?
Sayenizde güzel bir vazife yaptık. Allah tekrar neredesin?
Allah razı olsun. Çok razı olsun. Allah daha çok
Allah bir daha nasip etsin inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Allah razı olsun. İnşallah ömrüye de nasip olur.
ARTUR şirketine herkese tavsiye edeceğim. Çok memnunuz.
Tamam.
Allah razı olsun. Umduğumuzdan daha güzel gitti.
Yaklaşık 45-46 gündür buralardayız. Cenab-ı Allah cümlemizin haçlarını kabul etsin. Gayet güzel bir ortamda, gayet güzel insanlarla, gayet güzel bir şirketle güzel zaman geçirdik. İbadetlerimizi yerinde ve zamanında yaptık. Cenab-ı Allah buralara tekrar tekrar gelmeyi herkese nasip etsin. Gelmeyenlere tabii daha öncelikle nasip etsin. Ben herkese çok teşekkür ediyorum.
Çok çok. Binler kere teşekkür ederiz oğlum. Allah binler kere razı olsun. Çok Allah razı olsun. Çok sağ olun. Çok çok memnun olduk. Çok hepinizden.
Allah razı olsun. Güzel oldu hepsi de. Güzel güzel geçirdik günlerimizi. Allah razı olsun.
Hizmetinizden.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Ne diyorsun sen?
Çok iyiydik ya. Çok iyiydik.
Bunu bilen bilir.
Allah razı olsun, memnunuz.
Konuşun bakalım şöyle.
Ben soracak olsam memnunum her şeyinden.
Ben bir aydan kalmak istiyorum, memnun oldum.
Ben de gitmek istemiyorum.
Çok güzel. Allah razı olsun.
Allah tuttuğunuz altın olsun. Eliniz ayağınız
Çok güzel.
Evet abi.
ARTUR için çok teşekkürler ederiz. Hizmetlerinden dolayı sağ olsunlar. Allah razı olsun. Memnun kaldık.
Allah razı olsun şirketten memnun olduk. Allah tekrar yine nasip etsin şirketten.
Serdar Bey'e çok teşekkürler. Yani bu kadar olur. Bundan daha iyi bir şey olamaz.
Günlerimiz iyi geçti Allah'a şükür. Niyeti olan Allah'a herkese nasip etsin. Sizlere de ayrıca teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim anne.
Evet anne.
Ya söyle, teşekkür ederim ilginiz için. Teşekkür ederim.
Rahat mıydın? İyi miydi?
İyiydim, çok rahat.
Abi teşekkür ederim her şey için. Sağ olun, var olun.
Çok mutluyduk, çok memnunduk. Teşekkür ediyoruz. Her şeyi dört dörtlük ederiz. Şimdi memnunuz.
Teşekkür ederim. Aslında biz Isparta'dan gelirken bu kadar şey beklemiyorduk. Şirketle gitmeyin falan dediler. Geldik, Allah razı olsun. Şirkete çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Hepinizden Allah razı olsun. Gerçekten yani dört dörtlük. Sizlerden olsun. Her şeyden memnunum.
Serdar Bey'den olsun, sizlerden olsun Ali Bey. Allah bin kere razı olsun. Hac böyle kolay yapılırmış.
Nasıl geçti?
Vallahi ne diyeyim, nasıl geçti? Süper geçti. Daha nasıl geçti? Bundan önce can sağlığı.
Güzel nasıl geçti?
Bundan iyisi can sağlığı. Çok güzel.
Yani çok. Yani Anlatmala yani bitmez yani.
çok şahane.
Yani böyle hizmetiniz yani gerçekten çok güzel yani hizmetiniz.
Rahat ettiniz mi?
Vallahi hizmetinizden memnunuz yani, çok memnunuz yani. ARTUR gibi yani şirket bilmiyoruz yani.
Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk, la şerike.